Everybody get your fucking hands up.
Çok canım sıkılmıştı. Elimde flüt diye flüt çalıyordum. Sonra YouTube'a baktım. altmış abone olmuşuz. Dedim hemen Emirhan'ı çağırayım ve çekelim. Ve ardından kapı çaldı. Baktım Emirhan geldi. Gel.
Buradayım valla.
Ve hemen videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhaba buralar.
Hepinize merhaba.
E, hepiniz hoş geldiniz. Bugün söz verdiğimiz gibi altmış bir abone olduk. A- aslında altmışta söz verdik ama altmış bir abone olduk. Ve hemen soru cevap videomuzu yapacağız. E, videoya geçmeden önce de kanala abone olup like atarsanız e, çok seviniriz. Şimdi buralar e, şöyle biz aslında bayağı iyiydi, eğlenceli bir altmış abone serisi yakaladığımızı düşünüyorum. Eğlenceli de oldu. Ee, şimdi abi ben şimdi size sorularımızı sırayla şöyle büyüteyim, bir göstereyim. İlk soru mister Snowman adlı e, kullanıcıdan gelmiş. Neden kralsınız? Teşekkür ederiz. Ee, biz burada kral değiliz. Biz burada veziri oynuyoruz. Kral olan sizlersiniz. Şimdi hemen abi ikinci soruya geçeceğiz. İkinci soruda kendine neden cevap verdin demiş. Evet arkadaşlar, mister Snowman e, benim bir hesabım. Öyle kendime yazdım. Neden yazdım? Çünkü soru gelmiyordu. Ee, hiç canım sıkıldı. Ben de öylesine ilk soruyu yazdım. Evet, bir sonraki soruya bakalım. Bu Harman'ın baba nerede çarşafım için e, gelen bir soru. E, peki ne yaptın demiş. Şey, e, montaj yaptın mı falan diye de sormuştu. Abi ben o videoda şöyle yaptım arkadaşlar. Önce bir sekme açtım. Sonra ikinci sekmeyi açtım.
Kanka ayağıma.
Neyse. Neyse. Arkadaşlar e, ne yaptım? İki tane sekme açtım. Ve e, birinde e, e, Harman'ın baba nerede çarşafımı başlattım. Öbüründe ise karların e, neydi lan kar işte arabaları başlattım abi. Ve e, Harman'ın baba nerede çarşafım oldu. Ba, e, bir tane daha sorusu varmış Ahmet Öncen. Nasıl bu kadar büyüdün? Bana söyle, bir sürü videom var. E, abonem yirmi altı.
Ne desem lan şimdi dur. Nasıl bu kadar büyüdüm bana söyle bir sürü. Kanka sen bunu cevapla bence.
Tamam. Arkadaşlar biz öncelikle e, Tanıdık tanımadık demeden bütün, bütün WhatsApp gruplarına yazdık. Özellikle Facebook, e, Facebook'tan e, şimdi reklam olmasın neyse. İşte bir tane uygulamadan e, YouTube abone kasma diye bir şey vardı. Ben ona <laughs> girip bir, bir sürü link falan attım. Ve bu şekilde
WhatsApp'a da e, bizim kendi YouTube kanalımızın ismini koyduk.
aynen e, durum falan yaptık.
Durum yaptık, e, lütfen abone olun diye böyle bir çekiliş gibi bir şey yaptık.
Evet.
Çekilişe benzer.
Bayağı benziyordu. Şimdi e, lan e, <laughs> Lanka Lanka.
Kanka. Kanka bunu işte kanka.
Evet.
Kanka bunu kendin mi yaptın buldun mu demiş.
A, a, az önce açıkladım. İki tane sekme açtım ve kendim yaptım. Ee, arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Ee, bu, bu video şimdilik bu kadardı. Ee, abone alımlarımız cidden çok düşük buralar. Lütfen abone olun. Bayağı düşük çünkü abone alımlarımız.
Lütfen.
Aynen. Bir abone olursanız seviniriz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Sağ üstte Emirhan'ın kanalı, sol üstte benim kanalım. Ortada da kanaldan abone olabilirsiniz. Büyük ihtimal şurada da e, ya çok komik ya da şarkılar diye bir oynatma listesi çıkacaktır. Ona da basıp gidebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum.
Bay bay.